Lena, Cenk, Lena'nın bakıcısı, arama kurtarma köpeğiydi.
Öyle mi? Evet.
Lena.
Lena ürkmüyor herhalde, değil mi?
Efendim talimat aldığı için talimatı verirse hemen kalkar ayağa.
Öyle mi?
Lena'yı bir kaldıralım.
Ha,
Cenk dikkat edersiniz.
Yanıma.
Başkanım isterseniz.
Şöyle yapalım başkanım.
Şöyle bir.
Aslında rahat sevmeniz için. Ay canım. Ne kadar yıldır eğitiyorsunuz?
Kendisi 2,5 yaşında.
2,5 yıl.
3 aylıktan beri eğitiliyor.
Eğitiliyor.
Hı hı.
Fatih Bey, Çevre Başkan Yardımcısı.
Merhaba, biliyorum. Evet, biliyorum.
Evet.
Merhabalar.
Hakan arama kurtarmanın başındaki arkadaşımız.
Merhaba. Merhabalar. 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 Merhabalar.
Bizim arama kurtarma takımımız 2099 depreminden sonra kuruluyor. 2005'te bu hale geliyor. Yaklaşık gönüllülerle beraber arama kurtarmacı olarak 72 kişiler. Hakan'ın da gözüne bakıyorum, yanlış bir şey söylemeyeyim.
Evet.
Bunların büyük bir bölümü belediye personelimiz.
Evet.
Bir bölümü de Kadıköy'den gönüllü olarak arama kurtarmaya katılan arkadaşlarımız.
Gönüllü. Hı hı.
Bir de arama kurtarmayı profesyonel olarak yapmayıp arkadaşlara destek veren bir gönüllülerimiz var.
Hı hı.
Türkiye'de orta seviyede AFAD'dan akreditasyon alan ilk kamu kuruluşuyuz.
Hı.
Yani belediye değil, ilk kamu kuruluşuyuz.
Evet, evet.
Ama Lena Antakya'da <clears throat> bayağı bir enkaz dolaştı.
Evet.
Bir arada tek kalmıştı. Antakya'daki tek arama kurtarma köpeğiydi.
Evet.
Çünkü ayakları, patileri rahatsızlanmış diğer köpeklerin.
Hı.
Lena oradaydı. Depremin ilk anında arkadaşlarımız oraya vardılar. İstanbul'dan giden ve Antakya'da arama kurtarmaya başlayan ilk ekip Antakya merkezde ağırlıklı olarak çalışıldı.
Evet.
Yani ben 2-3 gün onlarla kaldım ama onların anlatmak istedikleri konular da var, size arz etmek istedikleri de var.
Evet. Tabii.
Bizim ayrıca iki ekibimiz şu anda yine Antakya merkezde, Defne ve Samandağ'da aşevlerimiz, gezici aşevlerimiz var.
Hı hı. Evet.
Bugün de Samandağ'ın köylerinde çadır kuruyoruz. Direkt köylere çıkarak, çünkü kent merkezleri boşalmaya başladı.
Güzel. Evet.
Köye gidiyorlar insanlar. <clears throat> Köylerde yaklaşık 35 kişilik bir ekibimiz bugün çadır kurmaya başladı.
Hı hı.
Bir aşevimiz de Malatya merkezde şu anda faal.
Hı.
Bizim hikayemiz esasında çok umut dolu başladı. Esasında gideceğimiz yerin kötü bir yer olduğunu biliyorduk ama ilk uçakla gittik. Yaklaşık saat 1 gibi biz Adana'daydık. Ve ilk 30 dakikada hemen Ecrin diye bir kızımızı aldık enkazdan. Ekipmanla gelen tek ekiptik belki de. Çünkü ekipmanlarımızın bir kısmını box'a alıp yolcu uçağıyla getirmiştik. Araçlarımız da kargo uçağıyla gelecektik. Araçlarımız yaklaşık 12 saat sonra gelebildi. Ama biz 12 saatlik süreçte oda başında 5 can kurtardık. Orada elimizden geleni yapmaya çalıştık. Tüm arkadaşlarım çok özveriyle çalıştılar. 17 canlı, sadece bizim aldığımız 17 canlı. Cenk Bey'in önderliğinde Lena ile beraber günde yaklaşık 25-30 enkazla tüm ekiplere arama desteği verdik. Yani sismik akustik cihazlarla dinledik, termal kameralarla izledik. Yoktu çünkü birçok ekipte. Ve Cenk Bey gelirken bana rakamı verdi. Yani 25'e yakın Lena'nın tespit ettiği kazazede var ama oradan teyit aldığımız yaklaşık 10-12 tane canlı da oradan çıkarıldı. Yani dolaylı olarak nereden baksanız 30-40 canlıya ulaşıldı.
Biz toprak bütünlüğünün %98'i canlı fay hatlarında olan bir ülkede yaşarken hala insanları binalarda öldürüyoruz. Şehri planlamamız, ülkemizi buna göre planlamamız gerekiyor.
Aslında bütün bunların sorumlusu siyaset kurumu. İmar affını çıkaran siz misiniz? Hayır. Oy için yaptılar ama on binlerce insanın hayatı gitti. On binlerce insanın. Yani olayları biraz derinlemesine düşünmemiz gerekiyor. Siyasetin yaşadığı acılardan ders çıkarmadığını gördük. Bürokrasiye gelince bürokrasi aslında kendi görevini yapmış vaziyette. Yani AFAD'ın çalışkan, nitelikli bürokratları var, çalışıyorlar bunlar. Deprem haritalarını çıkarmışlar. Her şey kağıt üzerinde görünüyor zaten. Risklerin tamamı görünüyor. Ama kimse o raporları dikkate almamış. Dikkate almayan yine siyaset kurumu. 20 yıldır ülkeyi yönetecekler. 20 yıldır önlerinde bütün deprem haritaları duruyor. 20 yıldır önlerinde raporlar var. Ama hiçbir şey yok ortada. Hiçbir şey yok. Büyük bir acı. Umarım bundan ders çıkarırlar. Büyük bir dramı yaşadınız biliyorum. Acılara tanık oldunuz, onu da biliyoruz. Anlattınız zaten.
Benzer acıların artık bu coğrafyada yaşanmaması lazım. Her şeye karşın gösterdiğiniz çaba çok değerli. Bir can bile kurtarmanız çok ama çok değerli. Hepinize yaptığınız katkı dolayısıyla, çalışma dolayısıyla hepinize teşekkür ederim gerçekten. Çok sağ olun.
Müsaade edin, müsaade edin, açılın. Müsaade edin. Sonuçta bir şeye dokunmaya çalıştık. Biraz zor bir yolculuk oldu. Yorulanlar var, darlananlar var. Ama sonunda her zaman dediğimiz gibi kurtardığımız canları tutuyor. Başka hiçbir şey değil.